Şimdi birincisi biz o testlerin hepsine hazırlanarak geliyoruz. Biz ilk çarpışma testimizi 2021'in Haziran ayında yaptık. Ve muhtelif çarpışma testlerinden sonra oradan, şimdi şöyle yapılıyor. Çarpışma testini yaptınız ve aracın içerisinde hangi parçalar ne kadar deformasyona uğruyor ona bakıyorsunuz. Özellikle iç kabinin çok sağlam olması lazım ki içerideki insanları korusun diye, canları korusun diye. Dolayısıyla biz oradan ürünlerimizi geliştire geliştire bir noktaya getirdik. Daha ilk anından itibaren çok başarılı bir tasarımımız var. Özellikle yapısal tasarım olarak baktığımızda ve nihayetinde yine sertifikasyon testlerini, homologasyon testlerini geçmek için de bu testler yapılıyor. Bahsedilen NCAP bir enstitünün, bir kurumun oraya ortak olan ülkelerin üreticilerinin ve o pazarların ürünlerini alıp test eden, yani oraya bir aracı gönderip de bunu şunu bir test eder misiniz olmuyor. O ülkede satıyor olmanız lazım. Onlar satılmaya başladıktan belli bir müddet sonra kendileri gidip seçiyorlar, alıyorlar ve testini yapıyorlar. Ve biz de yurt dışına açıldığımızda fiziksel olarak bu testin yapılabileceğini biliyoruz. Dolayısıyla onu beklememiz lazım ama hazır mıyız? Hazırız. Şimdi her şeyden önce ülkemizde bizim de beklediğimizin üzerinde bir ilgi gördük sağ olsunlar. Ve buna layık olmak istiyoruz ve üretim adetlerini artırmak bunun bir çözümü gerçek anlamda değil. Çünkü üretim adetlerini artırmanın hem fiziksel hem de mekanik ve kaliteden ödün vermeden de bunu yapabilmenin sınırları var. Dolayısıyla biz o sınırlar çerçevesinde bu sene 20 binden 28 bine çıkardık toplam üretimimizi. Birincisi bu. İkincisi her markada olduğu gibi kendi ana pazarında, kendi ülkesinde, evinde başarılı olmayan markaların yurt dışında ihraç pazarlarında başarılı olma şansları yok. Kolay olmadığını biliyoruz ama birçok ülkede yapmak daha da farklı uzmanlık alanı ve olgunluk gerektiriyor. O nedenle de ülkemizde başarılı olalım, şirketimizin altyapılarını geliştirelim, ondan sonra yurt dışına çıkalım istiyoruz. Pazardaki fiyat güncellemeleri tedarik zincirindeki değişimlerden kaynaklanabilir. Maliyetlerdeki tüm dünyayı, tüm üreticileri ilgilendiren kısımlardan kaynaklanabilir. Dolayısıyla söyleyebileceğim tek şey bize fiyat listemizin güncel olduğu zamandaki güncel fiyat listeleri üzerinden diğer üreticilerin de yaptığı gibi fiyatlarımızı aşağıya yukarıya adapte edebiliriz.